Yeni bir videodan herkese merhaba. Yatırım 101 YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu hafta gerçekten verimli geçti. 5 günde video attım sizlere. Özellikle bu 5 günün 3 gününde arkadaşlar temel paylaşımları yaptım. İlk önce Koza Polyester ve CVK Madencilik, daha sonra da dün A'dan Z'ye Enerjisa analizini sizlerle paylaştım. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi bu videomuzda biraz daha hem borsayı biraz konuşacağız, endeksi yani konuşacağız. Biraz yorumlayacağım. Endeksteki çıkışı, birkaç tweet var göstereceğim. Daha sonra enformasyon formasyon uyumsuzluğunu sizlere anlatacağım ve 3 tane de şirketi aslında değerlendireceğim. Dün biliyorsunuz Europower'ın halka arzı onaylandı. Muhtemelen önümüzdeki hafta içerisinde izahnameler, işte fiyat tespit raporları elimize ulaşmış olur. Zaten çok yakından takip ettiğimiz bir şirket, bildiğimiz bir şirket. Detaylı paylaşım, temel paylaşımı yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Yorumlarda çok fazla kişi sorduğu için açıklama gereği duydum. Şimdi biliyorsunuz haftada bir gün sizlere aynı çizgileri, aynı grafikleri gösteriyorum. Endeksi nasıl takip ettiğimi gösteriyorum. Düşüncelerimde bir değişiklik yok arkadaşlar. Sizleri aslında bu 3 oku koyduğum yerlerde endeksle ilgili düşüncelerimi, uyarılarımı yapmıştım. Neden endeks düşüyor sorusunun cevabını herhalde bu kanalı takip edenler biliyordur ya da neden endeks tatsız bir türlü yükselmiyor diyenlerin cevabı çoktan aslında verildi diğer videolarda, geçmiş videolarda, ama tekrar üzerinden geçersek önemli aslında sonuçlar var. Bir tanesi kur korumalı mevduat arkadaşlar artıyor. Yani yatırımcıların büyük bir çoğunluğu seçim dönemine riskte girmek istemiyor, hissede girmek istemiyor. Seçimi kim kazanırsa kazansın piyasada bir 2-3 hafta belirsizlik olacağını, o dönemlerde çok fazla belirsizlik olacağını düşünüyor ve parasının değerini kaybetsin istemiyor. Bu yüzden de borsadan çıkış var. Biliyorsunuz kur korumalı tarafında faiz tavanının artması insanları biraz borsadan uzaklaştırmış durumda. Buna sebep olabileceğini zaten sizlerle paylaşmıştım. İkinci önemli konu, yabancılar çıkıyor ama gerçekten şu tablo çok nasıl diyeyim çarpıcı bir tablo. Yani yabancılar hem çıkıyor hem de gerçekten spekülatif olmaya başlamış durumda. Yani çok ellerinde hisse tutmuyorlar. Zaten yerli yatırımcılarımızın ellerinde hisse tutma süresi düşükken yabancılar neredeyse yerlere yaklaşmış durumda. Gerçekten İnanılmaz bir oran, çok düşmüş durumda ve sanayi hisseleri ki bizim borsamızın arkadaşlar unutmayın, borsanın en büyük şirketleri, borsayı yukarı götüren şirketler sanayi şirketleridir. Orada da çok büyük bir çıkış hem de elde tutma süresi düşmüş durumda. İşin özeti arkadaşlar, Türkiye çok kritik bir döneme giriyor. Seçim dönemi çok kritik ve bu tarz dönemlerde insanlar yatırım kararlarını risk almamak üzerine oluşturuyor. O yüzden de bu iki konuya dikkat, bu girişte bu konuya dikkat çekmek istedim. Şimdi gelelim biz yatırımcıların aslında nasıl baktığını her zaman söylüyorum. Borsa yatırımı arkadaşlar uzun vadeli yatırımdır. Size gösterdiğim 10 senede Borsa İstanbul'da neler olmuş grafiği var, hatırlarsınız. Yani Türkiye'de ne olursa olsun, seçimler ne olursa olsun birçok şey oluyor ama kaliteli şirketler arkadaşlar yükselmeye, kazandırmaya, dolardan da altından da hepsinden daha fazla kazandırmaya devam ediyor. Bu gerçeği lütfen unutmayın. Şimdi bu videonun konusunda biraz enformasyon, formasyon uyumsuzluğunu bahsedeceğim. Ne demek bu? Bu dönemler arkadaşlar buna çok güzel örnek. Şimdi şirketler mesela kaplar veriyor, şirketlerin işleri iyi gidiyor. İşte bazı maliyetlerin kısıldığı, maliyetlerin azalacağının göstergelerini alıyoruz ama piyasada hiç fiyatlanmıyor. Yani onu şu anda mesela görebilirsiniz. Borsa düşerken arkadaşlar şu dönemde isterseniz uzaya roket atın. Yani bir şirketimiz inanılmaz müşteri anlaşmaları alsın, yeni ürünler çıkarsın, yeni müşteriler bağlasın. Bir türlü hisse fiyatı gitmiyor ya. İşte dediğimiz aslında teknik olarak budur. Enformasyon, formasyon uyumsuzluğu. Yani bir türlü gitmiyor hisse. Bu arkadaşlar bize aslında önümüzdeki dönemler için çok güzel fırsatlar sunar. Eğer odağımız şirketlerde olursa. Şimdi konuyu biraz şuna bağlayacağım. Doğalgaz fiyatları arkadaşlar biliyorsunuz Rusya-Ukrayna savaşı dönemine kadar çok ciddi arttı. Oralarda gaz kısılınca fiyatlar inanılmaz yükseldi ve daha sonra bakın 2 sene önceki, 1 sene önceki seviyelerine geldi. Bu şu demek: doğalgazla iş yapan, doğalgaz kullanan arkadaşlar, enerji sektörünün, yani enerji maliyetleri yüksek olan sektörlerin şu dönemde artan maliyetlerinin bu dönemde azalmasını bekleyebiliriz. Karlılıkların da bu manada artmasını bekleyebiliriz. Peki en temel sektör hangisidir? Bir tanesine hemen örnek verelim. Cam, seramik, porselen sektörü arkadaşlar. Bu sektör biliyorsunuz yaptığı ısıl işlem sebebiyle gaz kullanır ve maliyetlerinin önümüzdeki sene, yani 2023 senesi diyelim daha doğrusu, çok daha iyi olduğunu göreceğiz 2022 senesinde. Bu da Bu şirketlerin önümüzdeki yani bu yıl bilançosunu diyelim öne çıkabileceğini gösteriyor. Ama hemen bugün yarın değil arkadaşlar. Piyasada bunun karşılığını biraz geç alabiliriz ama biz önden pozisyonları alarak maksimum bu aslında olaydan faydalanabiliriz. Çünkü şirketlerin kar marjları artacak. Hele ki şirket büyüyüp yatırım yapan bir sektör, yani bir şirketse büyüyorsa arkadaşlar hem satışları artacak hem de maliyetleri azalacağı için şirketlerin kar marjları ciddi artacaktır. Bu tabii ki sektörün en önemli oyuncusu arkadaşlar Şişecam. Şişecam'ı biliyorsunuz temel analiz videolarında hikayesini değiştiren şirket olarak sizlerle anlatmıştım. Şişecam büyüme eğrisini değiştirdi. Yeni yatırımlarla çok küresel bir oyuncu haline geldi. Çok büyüyen bir oyuncu. Şişecam'ın ben önümüzdeki dönemde özellikle maliyetlerindeki bu düşüşün bilançolara çok çok olumlu yansıyacağını, bu sene içerisinde bir tık daha döviz tarafının artmasını artık herkes bilmeyen yoktur. Yıl sonu bilançolarının çok iyi geleceğini düşündüğüm şirketlerden ilki Şişecam. O yüzden bu sektörde hani bir favorimiz Şişecam olduğunu söyleyebilirim. Bu demek değil ki hemen Şişecam gidin alın, sadece bu sektörden buna yatırım yapın. Lütfen dikkat edin arkadaşlar. İkincisi, şimdi Quagranite'i ben çok fazla videolarda paylaşmadım ama dikkat etmişsinizdir. Bunun en temel sebebi biliyorsunuz ismi biraz farklı şeylere katıldı diyelim ya da politik olaylara girdi. Çok o detayı vermeyeceğim ama şirketin finansallarına baktığımızda siz araştırdığınızda bulabilirsiniz bu dediğim olayı. Şirketin finansallarına baktığımızda satışları artan, FAVÖK'ü artan, net karı artan istikrarlı bir görünümü var arkadaşlar Quagranite'in. Dolayısıyla hani diğer spekülatif söylemleri bir kenara bırakırsak performans olarak kağıtta, karnede gayet iyi yönetilen bir şirket, borçlarını iyi dağıtan bir şirket ve karlılıklarını da arttıran, son dönemde marjlarını arttıran bir şirket görünümü var. Ve önümüzdeki dönemde de söylediğim sebepten dolayı kar marjının daha yukarıya çıkmasını ve daha iyi bilançolar gelebileceğini düşünüyorum. Üçüncü şirketimiz Ege Seramik. Şimdi Ege Seramik yatırımcıları ya da düşünenler varsa geçen sene biliyorsunuz bir üretim azalması yaşadılar. O yüzden maalesef FAVÖK ve net karda kötü bir seneyi geride bıraktı. Özellikle sene sonu bilançosu bundan çok etkilendi. Bunun önümüzdeki dönemde de ben telafi edileceğini düşünen taraftayım. Biraz önce söylediğim sebepten dolayı Ege Seramik'in geçmişine baktığınızda istikrarlı bir performansı vardır. Son 20 çeyreklik aslında karına baktığımda şöyle bir tablo görmedim. Son dönemdeki özellikle yani geçen sene olan bu tarz dönemler olabiliyor arkadaşlar şirketlerde. Yani bir dönem çok kötü gidebiliyor. Piyasa hemen biraz cezasını kesiyor. Ege Seramik sene başından beri %40-45 civarında düşüş yaşamış. Geçen senenin de çok parlak olmayan şirketlerinden bir tanesi. Yani enflasyon kadar kazandırmış diyebiliriz. Bilançosuna baktığımızda diğer şirketlerin gerisinde ama sektörün genelinin ben olumlu ayrışacağını düşündüğüm için bu sektörde de 5 şirket olduğu için bir sıralama yaptığımda Ege Seramik'i de 3. sıraya koyarak sizlerle paylaşmak istedim. Avantajı diğerlerine göre biraz daha ufak bir şirket. Ufak şirketler biliyorsunuz büyümeleri daha hızlı oluyor. Hep de bu konuya dikkat çekerim. Son olarak bu sektörde yerini alacak şirketlerden bir tanesi arkadaşlar Kale Seramik olacak. Şu an taslak izahnamesi elimizde. Önümüzdeki dönemde halka arzı beklenen şirketlerden bir tanesi. Marka algısı yüksek, müşteri tabanı gelişmiş, iyi şirketlerden bir tanesi. Bu sektörde yerini sağlam, yani yerini aslında güzel bir yere oturacak ve yerini sağlamlaştırabileceğini düşündüğüm şirketlerden bir tanesi. Elimize net bilgiler ulaştığında, yani halka arz onaylandığında bu şirketi de detaylı biçimde değerlendiriyor oluruz diye düşünüyorum. O yüzden bu şirketi de şimdiden takip listenize, radarınıza almanız için sizlerle paylaşmak istedim. Bu arkadaşlar videoda makroekonomik haberlerin şirkete olan etkilerini, nasıl bundan pozisyon alabileceğimizi, enformasyon formasyon uyumsuzluğuyla piyasanın algısı, dikkati başka yerlerdeyken nasıl karlı yatırımlar yapabileceğimizi tabii ki parantez içerisinde sabırla sizlere anlatmak istedim ve bir sektör üzerinden şirket sıralamaları da paylaştım. Umarım faydalı bir video olmuştur sizler adına. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.